Herkese tekrar merhaba. N otuz bin doksan bir kodlu kendinden alıcılı yana kayar perde motorlarımızın fabrika ayarlarına döndürülmesini göstermiş olduğumuz bir video çekiyoruz. Ee, şu anda motorumuz çalışıyor kumandamızdan. Zaman zaman motorumuzu e, fabrika ayarlarına geç-, geçirmeyi isteyebiliriz. Bu işlem için motorumuzun altında bulunan set deliğine uzuncana basacağız. İki defa hareketten sonra atacımızı çekeceğiz. Tekrar basacağız. Bir hareket daha alacağız. Ee, motorumuz fabrika ayarlarına geçmiş olacak. Bu işlemi uygulayalım. Set deliğine bir ataç yardımıyla basıyorum. Atacımı çekmiyorum. Birinci ileri geri hareketimi aldım. Çekmiyorum. İkinci ileri geri hareketimi aldım. Çektim. Bir defa tek tıklıyorum şimdi. Motorun fabrika ayarlarına geriye döndü. Kumandamızı da unuttu. İlk ayarlarına dönmüş durumda motorumuz.